Sevgili dostum, doların on T L olması gündemiyle hep birlikteyiz. Öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki, siyaset sorun çözme merciidir ve siyasetçi sorunu çözme taraftarı olmalıdır. Bir sorun için en büyük çözüm o sorunu çözme taraftarı olmaktır. Eğer çözümden yanaysanız o sorun zaten çözülür. Ama sorundan besleniyorsanız ve sorunu büyütmek ve sorunun var olması sizin işinize geliyorsa o zaman bu çözümsüzlük anlamına geliyor. Siyaset olumlu olmalı, yapıcı olmalı, pozitif olmalı, ümit var olmalı ve insanlara umut aşılamalı. İnsanların ruhlarına ve zihinlerine olumlu bir şekilde dokunmaktır siyaset. Ancak bugün yozlaşmış olan siyaset ve özellikle yozlaşmış olan muhalefet ne yazık ki bu şekilde bir siyaset anlayışıyla hareket etmemektedir. Ve sorun çözmek yerine muhalefet sorundan beslendiği için ne yazık ki sorunu daha da derinleştirmek üzere bir hareket ortaya koymaktadır. Sevgili dostum, dolar on T L'yi buldu. Bu ne yazık ki dünyadaki var olan yüksek enflasyonist ve doların ve Fed'in yaptırımları sebebiyle ülkemizde de bu şekilde yükselmiş olduğunu görüyoruz. Ekonomik meseleler gelir geçici durumlardır. Dolar ve döviz paritesi sürekli değişkenlik gösterir. Zaman zaman yükselir, zaman zaman da alçalır ve düşer. Ancak ne yazık ki dolar yükseldikçe ülkemizdeki bir takım muhaliflerin alçaldığını görmekteyiz. Bunlar gelir geçer. Ancak milli şuurla siyaset yapan ve devletine hizmet eden siyasetçilerimizin bakış açılarıyla ortaya koydukları bu milli şuur ve devlet ve millet ve bayrak ve bu unsurlar hep kalacaktır. Bunlara taraftar olmak gerekir. Bunlara hizmetkar olmak gerekir. Doların ve dövizin bugünkü durumu evet hepimizi bu anlamda ne yazık ki rahatsız etmektedir. Ancak bir takım siyasetçilerin yaptığı gibi bu durumdan nemalanmak niyetinde, bu durumdan reyting kapmak niyetinde değiliz. Çünkü bu milli bir meseledir ve hepimizin milli parasını ilgilendiren ve hepimizin alım gücünü düşüren bir olaydır. Ve hepimizin emeğini, alın terini sömüren bir olaydır. Bundan mutlu olmak tabii ki mümkün değil. Ancak bundan rahatsızlığımızı ifade etmek belli bir üslupla olmalı. Ve bu sorunun çözümü için çözümün ne olduğunu ortaya koymak ve çözümden taraftar olmak gerekmektedir.
Bir takım siyasetçiler çıkıp ne yazık ki fırsatçılık yapıyorlar. Leş kargası gibi bekliyorlar gibi bir izlenim vererek doların on T L'yi bulmuş olmasından kaynaklı olarak bu anlamda siyasi madrabazlık yapmaktalar. Siyasi kalpazanlık yapmaktalar ve bu siyasi fosiller ve özellikle bir takım iktidar artı olan sözüm ona günün siyasetçileri çıkıp kendilerine rol biçmekteler ve bu olaydan nemalanmaktalar. Eski bir iktidar artı olan sözüm ona bir ekonomist siyasetçi çıkıp kaygılıyız, endişeliyiz, üzgünüz demekte ve Türkiye'nin on yıl önceki dolar kurunu ortaya çıkarmakta ve on yıl önce dolar bu şekilde değildi demektedir. Bu aklı evvel siyasetçiye şunu ifade etmek gerekir ki bugün ne Türkiye ne de dünya on yıl öncesinin şartları içerisinde değildir. Bugün on yıl öncesinden çok farklı bir durum içerisindeyiz. Hem Türkiye hem bütün dünya ekonomik olarak, sosyal olarak ve siyasal olarak on yıl öncesinden çok daha farklı bir durumdadır. on yıl önce dolar şu kadardı, bugün on yıl sonra bu kadar yükseldi diyerek kendine rol biçmek, kendini bir marifet ve yetenek olarak sergilemek de apayrı bir hazin tablonun göstergesidir. Sevgili dostum, bugün muhalif siyasetçilerimiz bu doların yüksekliğinden faydalanmaya ve iktidara karşı bir koz olarak kullanmaya çalışmaktalar. Ancak şunu bilmeliler ki kaybolan milletimizin parasıdır. Kaybolan milletimizin alın teridir. Kaybolan kendi emekleridir. Bunun için kalkıp bu milli meselede bu basit hesaplarla bu muhalefet anlayışını bir tarafa bırakmalarını tavsiye ederim. Sorunun çözümü için çabalamalarını tavsiye ederim ve sorunun çözümünden yana olmaları gerektiğini tavsiye ederim. Kalkıp böyle bir durumda ülkemiz iki yıldır koronavirüs pandemisiyle mücadele ederken insanlarımız ruhen ve zihnen bu anlamda olumsuz etkilenmişken kalkıp bu doları da bahane ederek topluma kaygı, endişe ve korku pompalamak ne yazık ki bu muhalefete yakışmamıştır ve olmaması gereken bir durumdur. Bu basit ve aciz siyasetçilerin tavrıdır. Siyasetçi zor zamanlarında topluma liderlik yapmalı. Topluma korku aşılamak yerine ümit ve umut beslemeleri konusunda kendilerine olumlu, pozitif ve yapıcı yönlendirmeler yapmalıdır. Çünkü sorunun çözümü bu bakış açısındadır.
Evet, dolar yükseldi ve ne yazık ki şu andaki bu konuda yaptığımız çalışmalara ve araştırmalara ve gözlemlerimize dayanarak doların bu yüksekliğini bir süre daha sürdüreceğini görmekteyiz ve daha da yükseleceğini ne yazık ki öngörebilmekteyiz bugünkü durumda. Ancak bunların tamamı gelir geçici, gelir geçici durumlardır. Dolar bir süre daha yüksek kalacak ve yükselecek, ancak daha sonra artık düşmeye ve hızlı düşüş trendine girmeye başlayacaktır. Fakat bu düşme süreci ne kadar zaman sonra başlar, bunu kestirmek ve şimdiden bir tarih öngörmek doğru olmaz. Fakat milletimiz şunu bilmeli ki bu ekonomik meseleler bir şekilde halledilir. Bu doların yüksekliği bir şekilde aşağı çekilir. Ancak bu sözüm ona millete hizmetkar olarak ortaya çıkan bu muhalif siyasetçilerin ne olacağını milletimizin takdirine bırakıyoruz. Dolar yükseldikçe alçalan bu basit ve aciz insanların Türkiye'ye faydası olmayacaktır. Türkiye'nin bu zor zamanında Türkiye'nin yaralarını saracak olan kişilere ihtiyacı vardır. Türkiye'ye liderlik yapacak, yapıcı, olumlu ve çözümden yana olan insanlara ve siyasetçilere ihtiyaç vardır. Sevgili dostum, son olarak, özet olarak şunu ifade etmek istiyoruz ki doların yükselmiş olmasından dolayı evet rahatsızız ama bir takım muhalif siyasetçiler gibi kendine iş çıkararak, kendini bu anlamda planlayıp pazarlayarak kalkıp korku pompalamaya, kaygı ve endişe pompalamaya asla taraf değiliz ve bunu yapmayacağız. Bu sorunun çözümünden yanayız ve bu sorunun çözümü için elimizden geleni yapmaya gayret gösteriyoruz. Bu dolar bir süre daha yüksek kalıp biraz daha da yükselip daha sonra inşallah düşmeye başlayacak ve sert düşüşler yaşayacaktır. Bu durum gelir geçicidir ama milli şuurla siyaset yapmak kalıcı olmalı. Milletten ve devletten taraftar olmak daima kalıcı kalmalıdır. Biz Yeni Dünya Partisi olarak, milli şuurla siyaset yapan siyasetçiler olarak tabii ki doların bu şekilde yükselmiş olmasından, halkımızın alım gücünün düşmüş olmasından dolayı rahatsızız. Ancak bunu ne yazık ki iktidarı düşürmek amaçlı kullanmanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Bir seçimin bu anlamda ülkeye bir faydasının olmadığını düşünüyoruz. Milli düşünmek gerekiyor, büyük düşünmek gerekiyor, vizyon sahibi olarak düşünmek gerekiyor ve bu doların bu şekilde yüksekliğinin kalıcı olmadığını düşünmek gerekiyor. Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle sana ve ailene en ümit var duygularımla, en olumlu duygu ve düşüncelerimle, en pozitif duygu ve düşüncelerimle esenlikler diliyorum.